Seminyanin Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yenmeyen bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz börek lezzetinde harika bir tarifim var. Buyurun başlayalım. Evde böyle iki tane ekmeğim vardı yarım. Biri pide, biri de somun ekmek. İstediğiniz ekmekle yapabilirsiniz. Ekmeklerimi küp küp doğruyorum. Ekmeklerin hepsini doğradım. Şimdi sosunu hazırlayalım. Karıştırma kabına iki tane yumurta kırıyorum. Diğer malzemeleri eklemeden önce yumurtaları çırpıyorum. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağından daha az sıvı yağ koyuyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Siz ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Peynirinizin tuz oranına göre de birazcık tuz ekleyin. Ben böyle çay kaşığının ucuyla ekledim. Tekrar şöyle bir karıştırıp diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Yarım demet maydanoz kıymıştım. Onu ekliyorum. Bir kase kaşar peyniri rendelemiştim. Böyle bir su bardağından birazcık fazla diyebiliriz. Onu ekliyorum. Küçük bir kase e, beyaz yağlı peynir ezmiştim çatalla. Onu ekliyorum. Siz de evde olan peynirlerinizden yapabilirsiniz. Malzemelerimi tekrar karıştırıyorum. Ben böreğimi böyle küçük bir tepside pişireceğim. İsterseniz tavada da pişirebilirsiniz. Tepsimin tabanını ve kenarlarını tereyağıyla bolca yağladım. Doğradığım ekmeklerin yarısını tepsimin tabanına yayıyorum. Ekmekleri tepsiye sıkı sıkı yerleştirelim. Hazırladığım sosun yarısını ekmeklerin üzerine döküyorum. Ekmeklerin hepsinin ıslanması gerekiyor. Sos biraz az geldi. O yüzden ben sonradan biraz daha süt ekledim. Benim kırdığım yumurtalar da biraz iriydi. Eğer küçük yumurta kırıyorsanız üç tane yumurta da kırabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar daha ekledim. Yine videomun altındaki açıklamalar bölümüne malzeme listesine bir buçuk su bardağı süt ve üç tane yumurta yazacağım. Siz ona göre yaparsınız. Kalan ekmeklerimi de e, tepsimin üstüne yerleştiriyorum. Yine sıkı sıkı yerleştirelim. Kalan sosu da ekmeklerimin üzerine döküyorum. Gerçekten çok kolay ve lezzetli bir tarif. Doğra, karıştır ve pişir. Pişme süresi de on dakikanızı almıyor.
Kalan sosumu da ekmeklerin üzerine döktüm. Şimdi sıra pişmeye geldi. Tepsimi ocağıma aldım. Ocağımın altını yaktım. Üzerine bir kapak kapattım. Arada bir çevirerek pişiriyorum. Çevirmemin nedeni de her tarafının dengeli bir şekilde pişmesi. Ocağımın altı da kısıktan biraz daha açık ayarda. Altının pişip pişmediğini de kapağını açarak böyle kenarından baktığınızda ekmeklerinizin kenarı kızardıysa altı da pişmiş demektir. Şöyle bir bakalım. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Tekrar kapağını kapatıp böyle bir iki dakika daha pişiriyorum. Ocağınıza göre pişme süresi değişebilir. Bir tarafı böyle beş altı dakikada pişiyor. Spatula ile kenarından tekrar bakıyorum. Böyle biraz kızardıysa tabanı da kızarmıştır. Biraz daha büyük tepsinin tabanını yine yağladım. O tepsiye ters çevireceğim. Siz isterseniz balık kızarttığınız düz tabağınız varsa ona da çevirip yine pişirdiğiniz tepsiye kaydırarak diğer tarafını da pişirebilirsiniz. Çok güzel kızarmış. Her tarafı dengeli bir şekilde. Sıcakken üzerine hemen tereyağı sürüyorum. Tereyağı böreklere daha da lezzet veriyor. Bu böreğin lezzetini de artıracak. Böreğimin üzerini yine kapatıp pişireceğim. Ben önceki pişirdiğim tepsiyi kapatıyorum. Siz isterseniz kapak kapatabilirsiniz. Yine arada çevirerek pişiriyorum. Ben bu böreği sahur için yapmıştım. Son anda çekmeye de karar verdim. on beş dakika içinde hem yaptım hem de çektim. Bu arada çayım da demlendi. Üzerindeki tepsiyi açtım. Kenarından pişmiş mi diye bakıyorum. Hafif şöyle spatula ile kaldırıp bakabilirsiniz. Uç kısımları kızardıysa ortası da kızarmıştır. Benim böreğim pişti. Büyük bir servis tabağına ya da e, düz bir tepsiye ters çevirin. Yine sıcakken üzerini tereyağla yağlayın. Dilimleyip çayın yanında servis edin. Çok lezzetli oluyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Sütlü, yumurtalı, peynirli, vitaminli güzel bir börek oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.